Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Build a Boat for Treasure'da arkadaşım Civan'a trolleyeceğim. Birazdan Discord'dan ona video çekeceğiz. Videoya gelir misin yazacağım. Tabi %100 kabul edeceği için rahatsız zaten. O geldiği zaman da yapı kapışması yapacağız diyeceğim. Yapı kapışmasında da sona giden kazanır diyeceğim ve şu para kasma hilesi 2'yi görüyor musunuz? Bak bu arkadaşlar. Bunu yükleyeceğim ve benim yapım en sonunda benim yapım bitti diyeceğim. Hadi direkt videoya geçelim o zaman. Wow! Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Build a Boat for Treasure'da Civan'la beraber yapı kapışması yapacağız arkadaşlar. Hoş geldin Civan.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar. Ne diyecektim lan ben?
Aga ben sana böyle fark atıyorum, baksana. Boink.
Boing boing.
Boink bang boing.
Arkadaşlar yapı kapışması yapacağız. Civan direkt başlayalım istersen.
Olur.
Tamam, sen kırmızıya geçecek o zaman.
Tamam aga.
Sen geç aga kırmızı.
Geçerim aga. Yeter ki sen iste aga.
Evet. Devam. <clears throat> Civan nasıl bir yapı yapmayı düşünüyorsun?
Aa, işte şey ya. Abuzittin kıllı bacak. Güzel bir şey.
<laughs> Çok mantıklı. Ben de ne diyeceğimi bilmiyorum. Şu an düşünüyorum ama.
Aga videonun türü ne olacak? Olacak aga, yapı kapışması değil mi?
Hem yapı kapışması hem de yaptığımız yapıyla beraber sona gideceğiz.
Tamam aga, kapı yapışması, yapı kapışması.
Kapı... Ne?
Kapı yapışması, yapı kapışması.
<laughs> Ne alaka ya?
Aga o zaman şey, ben Discord'u kapatıyorum, tamam mı aga? İkimiz yapalım.
Niye? Tamam aga.
Tamam aga, o zaman kapattım ben.
Arkadaşlar şu an Civan Discord'dan çıktı ama şey yapacak. Yapı yapıyor şu an. Onu ben de gizlice izleyeceğim. Troll yaptığımızı şu an bilmiyor arkadaşlar. Gizlice izlemeye geldim buraya şu an. Gizlice izleyeceğim ne yaptığını. Ondan sonra en sonunda ben de onun gittiği Discord sesine gideceğim. Ondan sonra da söyleyeceğim benim gemim bitti diye. O bitirince tabii. Ya da kendi gelirse ben de bitirdim derim. Evet. Şu an sadece yaptıklarını izliyoruz. Metre kullanıyor. Bakıyoruz.
Şu an Discord'dan çıkma sesi size gelmemiş olabilir. Şey çünkü kamera şey öyle yani, kaydedici öyle. Telefondaki sesler falan gelmiyor. Oyunun sesini kısayım biraz geliyorsa. Neyse tamam, kıstık. Şu an küçücük şeye bakıyorum. Civan'ı bekliyorum. Bu karakteri buna özel yaptım arkadaşlar bu arada. Özel yaptım yani. Şu an boyum büyük olsa buradan gözükürdüm. Bu arada arkadaşlar her gün şey yapmayı düşünüyorum. Başka karakterle çıkmayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Yani bilmiyorum. Sadece her, her gün başka karakterle falan çıkarız yani. Karakter değişimi yaparız. Tabi Civan yapar mı onu bilmem. Yani Civan'ın Robux olmadığı için. Ama bizde Robux bol arkadaşlar, merak etmeyin siz. Yakında Robux harcamaları da yaparız, merak etmeyin. Şu an sadece onu izliyorum. Allah, dur açığa çıktık biraz. Görmemiştir inşallah. O sırada ben de size gemiyi göstereyim bari. Şu an görmüyor. İstese de göremez zaten. Baksa da. Küçüğüz çünkü. Bir de üstümüz yeşil ya, o yüzden göremez. Bu da ben de böyle bir gemiyle gideceğiz arkadaşlar. Gemi gitti, gemi şey yapıyor arkadaşlar. Gemi hareket ediyor. Yani takla ata ata gidiyor arkadaşlar yani. Takla ata ata sola gideceğiz ve bu yarışı biz kazanacağız. Bu kadar basit. Olayımız bu. Evet, şu an bunu siliyorum. Görmesin. Şimdi görürse sen ne yaptın der. Jetimizi geri takalım. Geri gidelim. Allah! Poyamız ortaya çıktı galiba. Şu an Civan kutu yapıyor galiba. Ya da şey mi yapacak acaba? Gemi falan mı yapacak acaba? Yanına doğru yaklaşıyorum biraz. Bak çakala bak, duvarı da inceltiyor he. Duvarı da inceltiyor. Neyse o zaman gelin Civan'ın sesine gidelim. Civan?
Ne karşıyım?
Sen yapıyor musun hala?
Yapıyorum aga.
Tamam aga, benimki bitti de o yüzden dedim.
Lan ne ara bitirdin?
<laughs> Ben bitiririm aga, metreyi kullanmayı biliyorum ya.
Tamam aga. Sen bitir aga. Ben daha yapıyorum.
Tamam. Tamam, diğer sese gidiyorum ben. Tamam, gittim şu an. Şu an yine bizi duyamıyor. Biz onu duyamıyoruz. Başka sesteyiz dayı.
Allahu Ekber. Elim kaydı. İnşallah fark etmemiştir. Buraya gireceğim hatta. Bakmaya falan gelirse buraya gireceğim. Hatta direkt buraya giriyorum ben. Şüphelenir falan gelip bakarsa biraz sıkıntı. Neyse o sırada biz de gemiyi çıkartalım bari. Şey olsun yani. Dursun orada. Dursun. Ne habersin? Espriden sonra devam edebiliriz. Ha, bir de artık günlük sorular sormayı düşünüyoruz. Ne dersiniz? Hatta ilk sorumuz gelsin. En sevdiğiniz Roblox'taki en sevdiğiniz oyun nedir? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Hadi bakalım devam. O zaman yazdıysan devam ki. Allah ne oluyor be? Buraya oturduğumuzda sürünce. O bu arada süre diye bir şey var. Civan'ın yanına gidip bunu da söyleyeyim. Civan.
Ne kanka?
Kanka süre var ha, söyleyeyim.
Tamam.
6 dakikada oldu, 4 dakikan var.
Tamam aga.
Tamam hadi haber verdim sadece.
Hı.
Şu an yine sesten çıktım arkadaşlar. Devam. Trole devam. Bu arada Discord'da ses size gelmiyor olabilir. Kullandığım uygulamadan dolayı arkadaşlar. Şu an buna basası basıp gidesim var ya. 3 dakikası kaldı. Civanımızın. Ben de meşale alayım bari. Oley. <laughs> Daha fazla meşale. Süremiz dolmak üzere. 2 dakika kaldı. Yanına gidip biraz daha söylerim. Bitince. Hatta yine yanına gidelim, dur. Civan.
Ne kanka?
Kanka süren bitiyor, farkında mısın?
Ne kadar kaldı aga?
2 dakikan var.
Tamam aga, ben hemen yaparım.
Tamam aga, hemen yetiştirmeye çalış.
Çalışıyorum zaten aga.
Bari ben de seste kalayım yani. 2 saattir çık gir falan yapıyorum.
Doğru diyorsun aga. Sesli kalalım biz de.
Acaba nasıl bir şey yapıyorsun? Çok merak ettim ya.
Benimki bitti yalnız aga. Seninki bitmişti değil mi?
Benimki bitmişti zaten. Bittiysen direkt başlayalım.
Tam başlayalım aga. Dur ben jetpack alayım.
Tamam aga. Ama jetpack yasak. Jetpack yasak, sil.
Tamam aga, almadım ben.
Yasak aga jetpack.
Şimdi aga ilk kiminkinden başlayalım?
İlk seninkinden başlayalım. Ben şunu bir kaydedeyim.
Tamam.
Ben şunu bir kaydedeyim aga. Kaydettim. Geliyorum yanına.
Kırmızı istek aga.
Al beni bro.
Aldım.
Şu an senin geminle gidiyoruz. Aa. Araba yapmışsın. Ters araba.
Çok da ters değil işte, idare eder. Dur aga sana da bir yer koyayım.
Koy aga.
Koyayım aga.
Ben bu gemiyi uçururum ama yani el atmak yasak. Zaten uçan şeyler de yasak.
Hı hı. Evet aga. Koyuyorum.
Şöyle bir fotoğraf mı alsak ya? <laughs>
Nasıl yani? Neyse koydum aga.
Bir yandan da Discord'dan falan mesaj geliyor.
Bin.
Ama niye ters?
Ters yapmak istedim aga, ayrı bir fantezi.
Tamam başlattım o zaman.
Başlatsın aga.
Başladık.
Hı hı.
Ben gemiyi silip geldim bu arada. Görme diye.
Tamam.
Aga ne yapıyorsun? Gemi bu olduğu yerde duruyor şu an. Gemiyi durduruyor musun yoksa la bende mi lag var?
Galiba sende lag var aga.
Büyük ihtimalle.
Ben hareket ediyor.
Bende de hareket ediyor da.
Aga dur bir dakika.
Yavaş gidiyor. Sen bunu hareket ettirmiyorsun galiba.
Ettiremiyorum aga. Galiba tekerlerin ayarını yanlış yaptım. Ya da fazla ağır oldu.
Tekerler yere değse gider kanka. Baksana.
Değmiyor mu?
Aga değmiyor ki yere, baksana bir.
Aa doğru diyorsun aga, değmiyormuş.
Değse gider ama biz bununla bence sonra gidemeyeceğiz aga.
Bence de gidemeyeceğiz aga. Bir şey değil, biz çok çabuk ölürüz.
Aa, daha başlangıçtayız. Bir dakika, 1,5 dakika oldu bile.
Aga. Aga yalnız şey sen şey demiştin ya. Gemiyi sildim demiştin ya.
Evet.
En baştan yapman gerekecek.
Hayır hayır, kaydedip sildim.
Ha tamam.
Kaydettim görülmesin diye sildim yani. Yoksa kalıyordu orada.
Tamam.
Aga daha başlar başlamaz 2 dakika doldu bile.
Doldu mu aga?
Doluyor hatta şu an.
Doluyor aga.
11 saniye kaldı dolması için.
Ne?
Dolması için. Bitmesi için değil.
Tamam.
Bu arada 5 dakikada sona gitmezse otomatik eleniyor. 2 dakika oldu bile. Şu an oldu. Şu an.
O ben boku yedim o zaman. Aga ben boku yedim.
Yani birazcık.
Yani. Eh işte. Yer mi değiştirsek?
Nasıl yani?
Yani ben taburaya geçeyim.
Bence atlayalım aga, baksana.
Doğru diyorsun aga. Benim zaten kazanacağım yok.
Hiçbir türlü gidemezsin zaten, atladım ben aga.
Hop ben de atladım.
Ayda.
Aga o değil de iyi ki comeback yapmışız değil mi aga?
Ha bu arada arkadaşlar YouTube'a comeback yaptık. Günde bir video gelebilir söyleyeyim. Ya da 2 günde 3 falan. Ya da günde 2 tane falan olabilir.
Comeback.
I will is comeback beyler. Short videolara bakarsanız görürsünüz zaten. İstiyorsan beyaza geçelim kanka.
Comeback.
Gel beyaza geçelim.
Tamam aga ben de geçeyim beyaza.
At aga istek.
Atıyorum abi istek. Attım abi istek.
<laughs> Ben her türlü kazandım aga.
Aga kaç tur olacak?
Tek bir tur olacak. Bu video kısa olsun.
Tamam bir tur. Doğru diyorsun aga.
Çünkü senin gemiyle falan uğraşırken bayağı uzun oldu.
Hı hı.
Şu an galiba 13 dakika falan oldu. 13-14 dakika oldu.
Herhalde aga.
Büyük ihtimal.
O aga bu nasıl bir gemi? Bu ne?
Gel aga. Gel aga.
Aga biz gemi yap dedik, sen ne yaptın? Bu nasıl gidecek aga? Bu hemen devrilir.
Sen merak etme aga. Sadece başlat aga.
Oturuyorum şuraya. Başlatıyorum aga. Aga bu nasıl? Aga bu nasıl bir şey? Bu fiziğe aykırı.
Değil aga.
Aykırı aga, bu nasıl hareket ediyor? Tekeri yok, bir şey mi yok? Motoru bile yok.
Kanka dönerek gidiyor kanka.
Doğru değil mi? Nasıl dönüyor aga?
Bu arada şarjım azalmış ya. Neyse videodan sonra şarjı takarım arkadaşlar.
Ha.
Allah Allah.
O değil de aga sen bizi rahat rahat sona götürürsün ha. Baksana. Bayağı iyi. Fiziğe aykırı makineyle sona gidiyor.
Şu an 30 saniye şu an oldu. 30 saniyede buraya geldik zaten.
Aga ben bir tane şey çekeyim lan.
Ney?
İşte ekran görüntüsü çekeyim lan. Nasıl bir makine?
Bak yapacağım yapacağım deme, çalma ha.
Çalmam aga. Ben zaten yapılışını da bilmiyorum ki. Ha çektim aga.
Sona gitme time. Aa, burası tehlikeli bak. Burada ölürsen bir şey demem. Aynen. Biliyordum ya.
Allah, ben düştüm aga.
Gördüm aga.
Aga ben düşüp öldüm, seni bilmem.
Ben yaşıyorum. Ben sona gideceğim hatta. Kazanacağım bu yarışı. Bu kadar basit.
Tamam. Ben senin sonuna gittiğini nereden bileceğim aga?
Kanka küçük bir koltuk koy. Bir tane bloğun üstüne ve başlat. Görürsün.
Tamam. Hemen aga.
Kanka video kaydım var. YouTube'dan görürsün zaten geldiğimi.
Tamam aga.
Hop geldik.
Başlatıyorum aga.
Başlat aga, sen görürsün beni zaten.
Tamam aga. Sen şu anda neredesin?
Sondayım.
Bakayım aga ben. Aa aynen aga, sondasın.
Hatta sandığı da aldım.
Gördüm aga, ben görüyorum şu anda.
Tamam. Bu yarışı kazanan da benim o zaman.
Adama bak be. Nasıl bir makine yapmış?
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve like atmışsınızdır. Bu videoluk bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Yani sizin mutluluğunuzu istiyoruz burada. Umarım iyi günler geçirirsiniz. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.